Güneşli ve masmavi gökyüzü olan bir Hello Neighbor gününden hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor ikideyiz ve Hello Neighbor ikide para gizemlerinde sizin yorumlarınızda neler yazıldığına bakacağım. Bir de bir arkadaşınız yorumlarda şöyle demiş.
Abi inşallah dokuz milyon abone olursun. Her akşam dua ediyorum. Ama bir gün olacaksın abi. Ama bir gün olacaksın abi. Bir gün olacaksın abi.
İşte bu yorum beni çok duygulandırdı. Neden biliyor musunuz? Hiçbir zaman dokuz milyon abone olamayacağımı biliyorum. Ve ben dokuz milyon abone olamadığım için bu arkadaşımız üzülecek. İşte o yüzden üzülüyorum. Ama bu gizemleri çözmemize engel değil. O para gizemini çözeceğiz. Başımızda çok büyük bir dert var. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Yorumlara gitmeden önce bir şey göstermem lazım size. Arkadaşlar, geçenki bölüm ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Ee, para gizemini çözüyorduk. Parayı almıştık. Kargaların ağızlarından, gugucukların bilmem gözlerinden sokup çıkarıyorduk. Saçma sapan yerlere gidiyorduk. Eyvallah. Hepimiz bunu biliyoruz. Siz yorumlarda böyle inanılmaz gizemlerle ilgili şeyler söylüyordunuz. Ben de onları şakır şukur bulmaya çalışıyorduk. Ta ki e, buraya gelene kadar. Tam buraya. Abi buraya geldik. Parayı şuraya doğru bir yere fırlattık. Yani şuna çarpar da bir böyle atrasyon oluşur diye düşündüm. Ama para yere düştü. Zıpladı, zıpladı ve şuradan içeri girdi. Abi burada portal mı var lan? Yani şöyle bir şey var. Para gizemini çözmeden önce parayı bulmamız lazım. Para yok. Allah Allah ya abi ya. Para gizemi para gizemi diye oyuna girdik. Ya bir sürü yorum yazmışsınız. Yani toparladım, birkaç tanesini aldım. on beş on altı tane yorum seçtim arasından. Çoğu da aynı şeyleri söylüyor. Onları da halledeceğim. Hatta ya bugün öyle bir şey var ki ben bugün uçabiliyorum da. Yani çok uçabiliyorum. Yani en uçabiliyorum. Yani şuradaki... O ne lan? He, kaset. E bu halde bu kadar uğraştım ettim. Uçma özelliği kattım bu oyuna. Ama para yok. Parayı bulmam lazım. Bir dakika ya. Abi zehir hafiyeler ve en ünlü dedektifler şunu bilirler ki her suçlu ilk olarak suçu işlediği yere bir şekilde geri döner. Yani ilk suçlu işlediği yere suçu, yani karıştırdım bir dakika ama ilk şey, yani o başladığı yere geri döner. Şimdi onu deneyeceğim. Para ilk doğduğu yere geri dönebilir. İlk suçu burada işledi çünkü o para.
Bakalım işlediği yere geri dönmüş mü? İlk parayı burada bulduk. Geri dönmüş mü? Geri dönmüş. Parayı buldum lan. Paramızı geri bulduk. Oğlum parayı geri bulduk dostum. İşte bu ya. Ha, abi demek ki bu dedektiflerin, yani ünlü dedektiflerin, yani çok aşırı ünlü olanların dedikleri doğruymuş. Parayı buldum. Bir daha yere atmasam mı lan? Yere atarsam kayboluyor. Şimdi arkadaşlar parayı bulduk. Tamam. Şimdi yorumlarınıza geçiyorum ve yorumlarınızda para gizemine başlıyoruz. İlk yoruma geçelim. Ve ilk yorum. Abi eski bulgur ismini koysana tekrar eski günlerde gibi. Ee, birisi de yanıt vermiş. Evet abi ya demiş. Yani normalde bu bir gizem yorumu değil. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim kanalın eski ismi Bulgur'du. Birçok bu şekilde yorum alıyorum kanalın eski ismine geri dönsün diye. Şimdi bunu bir test edeceğim. Kaç kişi kanalın eski ismine geri dönmesini istiyor? Bunu nasıl anlayacağız? Şimdi benim sabitlediğim aşağıdaki ilk yorumda sabitlediğim kanala, yani benim ikinci kanalın adını Bulgur yaptım. Kanalımızın ismini eski Bulgur ismi olsun isteyenler gidip o kanala abone olacaklar. Ve şu an o kanalda beş yüz kırk sekiz abone var arkadaşlar. Bakalım oraya kaç kişi abone olacak? Oraya kaç kişi abone olursa o kadar kişinin bizim kanalımızdan Bulgur isminin geri dönmesini istediğini anlayacağım. Yani oradaki abone sayılarını sayacağım. Şimdi hemen kanalın eski ismi Bulgur olsun diyenler o kanala gidip oraya hemen abone oluyorlar. Bakalım kaç kişi Bulgur istiyormuş. Ben gizem yorumlarına devam ediyorum. Tamam, ilk yoruma geldik arkadaşlar. Şimdi her yoruma bakacağım. Yani yanlış da olsa doğru da olsa her yoruma bakacağım. Bakın bu yorumda arkadaşınız demiş ki otuz kırk sekizde bıyıklı kağıda bakıyor demiş müzede. Diğer bir arkadaşınız doğru demiş ama başka bir arkadaşınız demiş ki kağıda bakmıyor. Braymi ses çıkardı yapay zeka gitmiş oradaki masanın altını kontrol ediyor demiş. Çok mantıklı demiş ama yine de o masanın altına ben de bakabilirim. Oraya gidelim. Oğlum bir yoruma bakayım dedim, hava karardı ya. Ne ara gece oldu? Bu oyunda gece gündüz döngüsü var mıydı lan? Tamam arkadaşlar. O masa müzede. Neresi olduğunu çok iyi biliyorum. Ve masanın altına eve girmeden bakacağım. Nasıl mı? Kanka sormanıza bile gerek yok. Masanın altına girmeden nasıl bakılır? Bıyıklı masanın altına girmeden nasıl bakılır? İşte böyle. Hop. Bıyıklının yanına gitmeden bıyıklının evine girebilirim abi. Ve beni görmez. Burnun ucuna kadar giderim ve beni göremez. Çünkü ben bir hayaletim. Masa bu. Şimdi ben bunun altına girebiliyor muyum ki yani? Bıyıklı bunun altına niye bakıyor?
Yani bıyıklı bu masanın altına bakıyor. Burada bir kağıt var. Bir dakika ama. Bu bir harita. Bu yanlış değil. Bu doğru bir harita bu. Ne tarafı düz? Ve kırmızı işaretli bölgeler var lan bunda. Arkadaşlar bu doğru bir harita bu. Bura eğer müze... Yok bir dakika. Şura mı müze? Kafam karıştı. Şura Pastuli'nin evi. Pastuli'nin evinin önü şurası. Ee, müze. Şura kapıdan girdin. Böyle geldin dedi. Burayı geçip içeri girdin. Oradan buraya geldin. Abi binanın yan tarafında bir şey mi var? Çarpı ile işaretlenmiş. Şurada. Yani arkadaşlar bugün para gizemine bakacağız. Bu haritanın gizemine sonra mı baksak? Şu bina işaretlenmiş. Allah Allah, niye böyle bir şey var? Bu binanın içinde ne olabilir ki? Neyse, bugün her yere girebilecek gücümüz var. Yani uçabiliyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Şimdilik buna bakmayacağım. Yani o harita gerçekten gizemli bir harita. O haritanın gizemine sonra bakacağım. Bugün para gizemine bakmamız lazım ve hemen hızlıca diğer yoruma geçeceğim. Masanın altında bir şey yok ama masanın üstünde gerçekten gizemli bir harita var. Diğer bir yorumda abi otuz iki yirmi ikide altta karga var, parayı onun ağzına koy demiş. İnşallah bir milyon abone olursun demiş. Teşekkürler kankacığım. Ve bu şekilde birkaç tane daha yorum var. Yani burada ikinci bir kargayı görüp o karganın ağzına parayı koymamı isteyen birkaç tane daha yorum var. Hemen onları da göstereyim size. Diğer bir arkadaşınız da bu arkadaşlar aynı şekilde yorum yapmış. Bir diğer arkadaşınız bu arkadaşınız yine aynı şekilde yorum yapmış arkadaşlar. Aynı kargayı işaret etmiş. Yine bir diğer ayrı yorum yapan da bu arkadaşınız. Bunun gibi farklı arkadaşlarınız da olabilir. Görmemiş olabilirim. Ama bunların hepsi aynı yorum yapmış. Şimdi o karganın yanına gidiyorum. Evet arkadaşlar, geri döndük ama o karga bu evde. Şimdi öncelikle bir araştırma yapmam lazım. Yani eve girip hayalet olarak karganın yerini bir bakayım. Ondan sonra abi güneş mi doğuyor? Abi ilk kez Hello Neighbor'da güneşi doğarken görüyorum. O Minecraft gibi oldu oyundan. Oha, çok güzel güneş doğuyor. Oğlum çok iyi değil mi? Arkadaşlar bunun şerefine bir like atılır. Ya şu güneşe bir like atın ya. Hemen aşağıdan güzel bir like atın. Atmayanlar hemen hızlıca atsın. Çok güzel. Sabah oluyor. İçeri girmem lazım. Şimdi arkadaşlar o karga neredeydi? Onu bir bulalım önce. Tam yerini tespit edip direkt nokta atışı oraya gideceğim.
Oğlum eve ne oldu? Bu arada evi bozduk arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar ev bir bozuldu. Niye bozuldu anlamadım. İçeri normal gireceğim. Tamam, kargayı te- kendim bulmam lazım. Tamam, şurayı bir kapat. Tahminimce buradaydı. İnşallah bıyıklı gelmez. Karga burada. Bıyıklının sesi var. Beni duydu. Geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Arkadaşlar üstteki karga bu. Para var ağzında. Ağzında para olmayan karga da bu. Hadi bakalım. Arkadaşlar üzgünüm. Olmuyor ve buralarda da para var. Abi olmadı ya. Ama var ya burası. Ne oldu? Buralar beni hep şüphelendiriyor biliyor musunuz? Ya bu parayı bir yere takacağız ama bu karganın ağzı olmasını ben de çok isterdim. Şurayı tıklıyormuşuz. Bir düşünsenize şu açılıyormuş. Şuradan bir şey çıkıyormuş falan. Abi öyle bir şey olsun zaten. İnanılmaz bir gizem bekliyorum ben bu parayla ilgili. Yani bu para dünyada hiç çözülmemiş bir gizemi ortaya çıkaracağına bak kesinlikle inanıyorum. Kimsenin bilmediği bir şey çıkabilir bu paradan. Ve bunu ilk bizim kanalda çözersek arkadaşlar birlikte tarihe geçeriz. Değil. Tamam. Diğer yorumlara bakacağım. Bir diğer yorumda arkadaşlar, abi parayı aldığın yerden o kargalı kapıyı makasla kes demiş arkadaşınız. Deneyeceğim. Tamam. Şimdi parayı aldığımız yere gidiyoruz. Güzel bir düşünce. Bu arada arkadaşlar bu tarz tüm düşüncelerinizi yazın. Bakın size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu paranın gizeminin olma ihtimali niye yüksek? Hello Neighbor ikide tüm gizemler çözüldü değil mi? Yani dünyada herkes bu bölümü geçmiştir. Buradaki tüm bölümleri geçmiştir. Ve buradaki tüm gizemleri çözmüş olabilir. Ama belki Hello Neighbor ikinin yapımcıları bu parayla beraber dünyada kimsenin çözemeyeceği bir gizem yaptı. Ve kimseye bunu söylemiyorlar. Eğer bunu biz çözersek, bu parayı bu oyunda nereye koyulup neyin açılacağını bulursak, işte o zaman Hello Neighbor tarihinde ilk oluruz. Bunu bulmalıyız arkadaşlar. Birlikte. Şimdi makas alalım. Deneyeceğim. Hatta e, anahtarla levyeyi de deneyeceğim. Belki orada bir işe yararlar. Oraya gidelim. Elimde makas var. İlk makas deneyeceğim. Arkadaşınız ilk makas dedi çünkü.
Bu arada bilmiyorum, hatırlıyor musunuz? Hello Neighbor birde gece gündüz kapısı diye bir şey vardı. Acaba bunda da gece gündüz oluyor. Mesela geceleyin yapmamız gereken bir gizem olabilir mi? Aklıma takılmadı değil. Evet. Deniyoruz arkadaşlar. Bu kapıyı makasla kesmeyi deneyeceğiz. Hadi be. Dostum ya. Çok güzel bir düşünceydi arkadaşlar. Bak arkadaşınızı tebrik ediyorum. Niye? Benim şu dikkatimi çekmemiş. Şurada bildiğin bantlar var. Bunlar polis koruma bantları arkadaşlar. Yani güvenlik bandı. Bu şeritleri birçok yerde makasla kesebiliyoruz ve ben burada kesebileceğimiz benim hiç aklıma gelmemişti. Ve kesilmiyor tamam ama mükemmel bir düşünce. Ya abi parada da gece gündüz olabilir mi ya? Bu bir işe yarar mı burada bir yerde? Hani İngiliz anahtarıyla bir şey açabilir miyiz? Ee, levye. Levye de bir işe yaramıyor. Ve son çareyi deniyorum. İçeri hayalet olarak gireceğim. Hazırım, giriyorum. İçerideyim. Ve çok karanlık. Buraların ışıklanması lazım ama şu an ışıklandıramıyorum. Geri geri gideceğim. Ne yapabileceğimize bakacağım. Bu tünelden yana doğru ilerliyoruz. Tünelin çıkışı kapalı. Bu tünelin çıkışı da kapalı. Ama acaba içeride geçiş var mı? Yani buradan bu şekilde görünüyor. Başka bir şey yok. Haritanın altında bir gizem olabilir mi? Burası nasıl kapalı böyle? Yani buraya giriş imkansız ama bir tek de buradan giriş varmış gibi görünüyor. Diğer tünel. Bu tünelde ışık var. Ama bu da kapalı. Sonu kapanıyor yani. Şurada bitiyor. Tamam. Yani bu tünele bir giriş yok. Belki şurada bir portal var. Ama hiçbir şekilde görünen bir şey yok ortada. Işık da koyamıyoruz. Benim de kafam yok. Çünkü kafamı aldım ve geziyorum. Abi şu kargada hep bir gizem olabileceğini düşündüm ben. Bakın bu bir karga. Yani bunun ağzına parayı koysak diyeceğim de. Buraya zaten çıkamıyoruz. Tamam. Bunu denemiş olduk arkadaşlar. Burayı makasla kesemedik. Buraya giremedik. Ama çok güzel bir düşünceydi. Aklıma da bayağı yatmıştı. Ama olmadı arkadaşlar. Makas gizemi olmadı. Yani makas gizemi işe yaramadı. Keşke yarasaydı. Tamam arkadaşlar.
Bir diğer yoruma geçiyorum. Burası da şu anlık olmadı. Bakalım diğer yorumda ne var? Bir diğer yorumda abi valla altın parayı aldığın yerde belki gizli bir geçit vardır. İnşallah bir milyon abone olursun demiş arkadaşınız. Şimdi oraya baktık. Bu yorumu da göstereyim dedim. Çünkü benzer bir yorum. Tam orayı komple gezdik az önce gördüğünüz gibi bir şey bulamadık. O yüzden başka bir yoruma bakalım. Diğer bir arkadaşınız abi Hello Neighbor'ın bir filmi var. Secret Neighbor'daki karakterler ve Hello Neighbor'ın Nicky karakteri olan bir dizide bıyıklı hapse atılıyor ve polis o paraları alıp götürüyor. Polis. Polis olabilir mi? Polise gidelim. Deneyelim bunu, polise gidelim. Tamam, para elimde. Polis burada. Bir yere mi koysak acaba parayı? Kanka bir gelsene. Para. Yere para koydum, onu alır mısın? Kanka. Kanka. Bu adamın parayı alması için evin içinde bir karga olabilir mi? Uzaktan giriş yapacağım. Evin içine bir bakacağım arkadaşlar önce. Gitmeden önce. Evin içinde bu parayı verebileceğimiz veya koyabileceğimiz bir yer olabilir mi? Komple evi gezmemiz lazım önce. Tamam, burada bir şey yok. Burayı biliyoruz. Bir dakika ya. Arkadaşlar şu masaya dikkat ederseniz. Masa yuvarlak. Altın renginde. Ortasında bir elma var. Bizim paranın şekli nasıl? Paraya iyi bakın. Yuvarlak, altın ve elma şekli var. Bunu denemeliyim. Parayı abi çok benzettiğim için şunun üstüne koyacağım. Polis mi geliyor? Geliyor mu? Çok bir şey olmadı sanki. Bir şey olur sanmıştım. Ama şu anlık bir şey olmadı. Allah Allah. Galiba bu da değil arkadaşlar. Güzel bir düşünceydi ama polis gelip alır diye düşündüm buradan ama hiçbir şey olmuyor. Donut'ın yanına koymayı deneyeceğim arkadaşlar. Donut yemeye geliyor her seferinde. O zaman parayı görüp alabilir mi? Bunu da deneyeceğim. Donut'ın yanına koyacağım parayı. İlk bunu deneyeceğim. Parayı Donut'ın yanına koydum. Adam orada. Beni gördü. Donut'ın yanına gelecek. Bunu görmeliyim ama.
Donut'a gider mi? Gitti mi? Ne yaptı? Oğlum polis nerede lan? Bir dakika. Tam şunun üstüne koyacağım. Tamam. Şimdi ne yapacak? Oğlum niye gelmiyor lan? O ne? Geliyor galiba. Buraya değil. Buraya değil dostum. Kanka buraya değil. Oğlum oraya değil. Öbür tarafa gidecektin. Allah kaç. Kanka karga çekil. Dostum para içeride. Ee, almazsan geri alabilirim. Oğlum gizem yap diye o kadar uğraştım ya. Ne yaptı acaba? Fotoğraf yansıyor oldu. Oğlum kapı niye kapanıyor lan? Polis mi burada? Vallahi burada. E dostum seni çok seviyorum. Paraya ne yaptığına bakmam lazım. Abi şuralarda bir gizli bir şey olur da görmem sonra. Gemi. Parayı yine almış. Kenara atmış. Para yine aşağı düştü. Oğlum yine gitti. Oğlum para gitti. Kanka para masanın içine girdi. Oğlum nereye gitti lan para? Ya tövbe tövbe ben bunu kaybetmekten bıktım. Bir dakika. Bir dakika uçmam lazım. Çabuk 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 para nereye gitti? Para. Burada. Oha yandım, alta girmiş. Nasıl alacağım oğlum? Ya kanka bir sürü daha gizem vardı ya, yapacaktım. Arkadaşlar parayı oradan almam lazım. Polis parayı ver. Parayı ver oğlum, sen polissin. Parayı almaman lazım. Bana vermen lazım. Dostum. Yeniden eski yerine gelmiş midir bakacağım. Düştü yani. İnşallah eski yerindedir. Eski yerindeyse benim için çok iyi olur. Bir diğer yoruma geçeceğim çünkü. Yerine inşallah geri gelmiştir, dur. Hadi bismillah, yerinde olsun dostum. Yuh yerinde değil, yandım. Çık gir yap. Arkadaşlar tekrar oyuna çık gir yaptım. İnşallah yerindedir şimdi.
Çünkü bir sürü yorum var arkadaşlar. Oh! Oh Allah'a şükür parayı buldum. Diğer yoruma geçeceğim arkadaşlar. Bu polisle alakalı bir şey değil. Evet, diğer bir yorum grubu diyeyim arkadaşlar. Parayı Karguli'nin olduğu yere götürmemi istiyorsunuz. Şimdi mantıklı olarak düşünürsek ee, bir karga muhabbeti yok mu işin içinde? Doğru. Karguli'nin olduğu yere parayı götürmek olabilir. Bunu sanki önceden denedik gibi hatırlıyorum ama bir daha düşünüyorum, tekrar deneyebiliriz. Çünkü uçabiliyoruz. Parayı oraya götürmeye çalışacağım. Bu tarz birçok yorum var. Bunları size hemen gösteriyorum. Bir diğeri de bu arkadaşınız yine Karguli'nin yanına götürmemi istemiş. Bakın arkadaşlar, bu arkadaşınız da Karguli'nin orayı denememi istemiş. Bir diğer arkadaşınız da yine bakın doğru karga Karguli olabilir demiş. Bir arkadaşınız daha yine Karguli'ye ver demiş. Ve Karguli'ye ver diyen bir diğer arkadaşınız. Yani çok fazla istek var bu konuda, deneyelim bunu. Gidiyoruz arkadaşlar. Parayı Karguli'nin olduğu mekana götüreceğim. Bir de bunu deneyelim bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Daha önceden bunu kısmen denediğimizi hatırlıyorum. Gidememiş miydik? Bir şey olmuştu. Onu çok iyi hatırlamıyorum ama. Gece gündüz falan fark edebilir mi? Böyle bir risk de var. Yani farklı bir şey de olabilir. Parayı gidip Karguli'ye vermek. Tamam. Para elimde ve giriyorum. Girme diyor. Sen girme kanka. Ben o bildiğin kişi değilim. Daha tehlikeli biriyim ben. Para elimde. Evet, evet. Şimdi girmeli. Şimdilerde giriş olmalı. Oğlum niye olmuyor? Oldu. Para gitti. Hatırladım, bu olmuştu. Buraya gelince para gidiyordu abi. Aynen. Bakın geri gidince geri gelecek. Bakın geri geldi arkadaşlar. Para geri geldi. Öyleyse parayı atarsak ne olur? Zaten geri geliyor. Orada duvar var lan. Bakın duvar var orada. Parayı geri aldım. Kanka burada duvar var ki. Uçunca ne oluyor? Mesela böyle uçtuk. Oha! Işık yandı. Oğlum cennete mi çıktık, ne oldu?
Bura ne oğlum? Çimenlerden doğru doğaya açılmış gibi bir şey olduk. Kanka nereye gidiyoruz? Yeni bölüm mü? Bura haritanın kenarları galiba. Bir şey çıkmadı. Yani bence. Arkadaşlar üzgünüm. Değil. Bu da değil. Yani yine şu ana kadar baktığımız şeylerde bir gizem olmadı yine. Ama denedik. Hiç yoktan elimizden geleni yaptık. Buralarda bir yere takılacağını düşündüğüm için sizin de yorumlarınızda ne dediyseniz onu denemeye çalıştım. Ama henüz bir şey çıkmış değil. Şu anlık bu şekilde bırakacağım arkadaşlar. Daha ne olabilir? Daha nereye konulacak olabilir bu para? Bulma sebebimiz ne bunu? Niye var yani bu? Şimdi hadi diyelim ki para gizemi diye bir şey yok. Niye var öyleyse abi para? Bu oyunda her bulduğumuz şey bir işe yaradı. Unutmayın bunu ya. Ya küçük bir kraker parçasını bile kedinin önüne koyuyorsunuz ve görev yapıyorsunuz ya. Abi bu para bir yere konulmalı. Yoksa bunu aşağıda bulmazdık. Bence bunu bulabiliriz. Birazcık daha benim o zeki takipçilerim kafasını çalıştırırsa bu işi hallederiz. Bu arada arkadaşlar ben de elimden geldiğince buradaki tüm gizemleri gezerek bulmaya çalışacağım. Sizden hariç bu oyunu uçarak her yerini gezeceğim. Eğer bulursam bir şey hemen sizle videoyla bunu paylaşacağım. Bu videonun bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşürüz. Bundan sonra hangi oyun gelsin istiyorsanız arkadaşlar onları yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşürüz. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Ha bu arada kanal bulgur olsun diyenler hemen aşağıda yorumlara sabitlediğim kanalın linkine gidip oraya abone olsunlar. O kanalın adı Bulgur. Bakalım kaç kişi Bulgur kanalına abone olmak istiyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.